Vallahi bunların hepsi bak ucu bucağı gözükmüyor. Ben şu anda yürüyorum. Alın, Honda Civic yok diyorsunuz ya arkadaşlar.
Satılık mı bunlar abi?
Alın. Keşke yukarıdan drone çekebilsem size kaç. Burada yüzlerce var.
Çok fazla araba var.
Daha ileride de var. Alın arkadaşlar. Stokta Honda Civic yok diyorlar. Bak ucu bucağı gözükmüyor bak. Sıfır. Hepsi sıfır. Bak. Bak, elegans paket bakın arkadaşlar. Bakın. Özellikle geldim. Yok diyorlar yani. Bugün 18 Eylül arkadaşlar. Hepsi satıldı dediler. Yok diyorsunuz. Bak. Ucu bucağı gözükmüyor. Hepsi Honda Civic. Bakanım arabaya yok çekiyorlar. Her yer Honda Civic dolu bakın. Bakın hepsi elegans paket bak. Bakın. Daha var, daha öbür tarafta da var. Honda Civic yok arkadaşlar, değil mi? Bakın İzmir Menderes. Alın size Honda Civic var mı yok mu? Al. Dur kenarda Yusuf. Dur.
Kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar 20 tane Civic saydım. Tavanı sunrooflu olanlar Civic. Elegance şeyde City'de yok diyorlardı. Şu karşıda da şöyle zoom yapayım. 1, 2. 2 tane de City var. Hadi City çok önemli değil de Civic yok diyorlar. Demek ki varmış. Honda Çamkıran Gaziemir. Şöyle geniş açı yapalım. Hani Civic yok diyorlar ya arkadaşlar. Bakın bunlar plakasız hep. Sorduğumuzda satıldı diyorlar. Bakın hep plakasız. 3 tane burada var. 2 tane burada var. 5. Bir tane burada var. 6, 7, 8. Daha arka depolarda var.